Her şeyin tek suçlusu sizsiniz. Ne yaptımsa ağam için yaptım.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi on sekizinci bölümünde neler yaşanacak? on yedinci bölümün son sahnelerinde ağır yaralar alan Sultan Nurettin nehre düşmüştü. on sekizinci bölümde Sultan Nurettin'in nasıl kurtulacağı oldukça merak edilmekte. Öncelikle şunu belirtmek isteriz ki dizinin resmi sosyal medya hesabında paylaşılan on sekizinci bölüm ile ilgili görsellerde şu anda ekranda gördüğünüz Sultan Nurettin'in görseli de yayınlandı. Yani buradan anlaşıldığı üzere yeni bölümde Sultan Nurettin hemen iyileşip ayaklanacaktır. Şimdi çoğu izleyici Sultan Nurettin'i kimin kurtardığını oldukça merak etmektedirler. Tahminimize göre Sultan Nurettin'i nehirden Ömer Mellah kurtarmıştır. Ömer Mellah Sultan Nurettin'i tedavi ederek eski sağlığına kavuşmasını sağlayacaktır. Sultan Nurettin'i nehre atlayıp bulmaya çalışacak olan Selahaddin, Nurettin Zengi'yi bulamayacaktır. Bunun üzerine Sultan Nurettin'in öldüğünü düşünecek olan Melik Mevdud devletin başına geçmeye çalışacaktır. Yeni bölümde Zengi Devleti'nin iç çatışmalara gireceğini düşünüyoruz. Bir kısım Melik Mevdud'a destek verecek fakat bir Melik Mevdud'un karşısında Sultan Nurettin'in ölmediğine inanacak olan kısımlar olacaklardır. Tahminimize göre on sekizinci bölümde Sultan Nurettin saraya dönerek tekrardan devletin başına geçecektir. Melik Mevdud'dan yaptıklarının hesabını soracak olan Nurettin Zengi'nin Melik Mevdud büyük cezalar vereceğini düşünmüyoruz. Çünkü Melik Mevdud'un devleti korumaya çalıştığına Sultan Nurettin defalarca şahit oldu. Mevdud karakteri Sultan Nurettin'e oldukça bağlı bir karakterdir. Fakat tahminimize göre birkaç bölüm sonra Melik Mevdud ölerek kadroya veda edebilir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. on yedinci bölümde Melik Mevdud Avran'a ayı sandığını vermişti. Tahminimize göre o sandık gerçek ayı sandığı değildir. Ayı sandığı halen Zengi Devleti'nin elinde olabilir ve ayı sandığı senaryosunun tamamen biteceğini düşünüyoruz. Bir sonraki videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.